Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik bir şekilde lavaş ekmeği tarifi vereceğim inşallah. Tavada hazırlayacağız. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle unumuzu yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz. Arkadaşlar ben sizler için ölçü vermek istedim. Böyle klasik su bardaklarıyla sekiz su bardağı unumu yoğurma kabımın içerisine aldım. Ve içerisine böyle iki tatlı kaşığı toz kuru maya döküyorum. Böyle serpiyoruz içerisine. Ve iki tatlı kaşığı da tuzum var. Tuzumu da böyle unumun üzerine serpiyorum. Ve elimle şöyle bir karıştırıyorum. Evet, şimdi böyle ortasını açıyorum ve burada da suyum var. Arkadaşlar suyum oda ısısında, yani ılık falan değil, normal su kullanıyorum. Ve böyle döküyorum. Çok azar azar unumuzu döküyoruz. Bir seferde kesinlikle dökmeyin, hamurunuz cıvık olur. Tabii cıvık olursa da tekrardan un ekleyebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Böyle azar azar suyumuzu dökerek hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamur yoğuracağız arkadaşlar. Şimdi ben azar azar böyle suyumu ilave ederek yumuşak bir hamur yoğuracağım. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Hamurunuz, ununuz toparlandığında elinizi böyle suya batırarak çok hafif çileyerek yoğurun arkadaşlar. Bakın böyle hamurunuz bu yumuşaklıkta olması gerekiyor. Çok güzel bir hamur oluyor arkadaşlar zaten. Şimdi kapağını böyle kapatacağım. Bir on dakika kadar dinlenmeye bırakacağım. Daha sonra da açıp pişireceğiz. Hamurum on dakikadır dinlendi. Şimdi ise tezgahımın üzerine böyle biraz un serpiyorum. Arkadaşlar teflon tavamı da ocağımın üzerine koydum ve altını da açtım. Kızması gerekiyor. Şimdi böyle bir yemek kaşığıyla böyle hamurumuzdan böyle bir top hamur alıyoruz. Gördüğünüz gibi bir top aldım. Çünkü ince açacağımız için çok almayın. Kalın olmasın. Ve hamurumuzu böyle toparlıyoruz. Ve bu şekilde elimizle hemen böyle bastırıyoruz toparladıktan sonra. Şimdi çok hafif un serpeceğim üzerine ve bezemi açacağım. Yufkamı güzelce açacağım. Böyle merdane ile çok rahat bir şekilde yufkanızı açabilirsiniz. Tabi ara ara çok hafiften de un serpmeyi ihmal etmeyin.
Evet, bu kadar yeterli. Arkadaşlar siz de tavanızın büyüklüğüne göre bezenizi daha da küçük alabilirsiniz. Yani eğer tavanız küçükse küçük beze alın. Yok, eğer benimkinin boyutundaysa benim aldığım kadar alın. Ve yufkanızı da tavanızın boyutuna göre açabilirsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar, böyle bu incelikte olması gerekiyor. Şimdi yufkamızı aldık. Böyle bu fazla ununu bir iki böyle çırpıyoruz. Böyle. Şimdi kızgın tavamın içerisine ilk yufkamı atacağım. Ve şimdi hemen altı pişince çok çabuk bir şekilde pişiyor zaten. Hemen çevireceğiz ki kabuk bağlamadan çevirmemiz gerekiyor. Bakın hemen çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Böyle çeviriyoruz. Ve şimdi çok güzel bir şekilde lavaşlarımızı pişireceğiz. Arkasını, önünü tekrardan güzel bir şekilde pişirip ve böyle bir bez serdiğim, temiz mutfak bezi serdiğim tepsimin içerisine alacağım. Evet, ilk lavaşımız pişti arkadaşlar. Bakın böyle üzeri böyle baloncuklar olunca bu şekilde, yani kızarınca, arkası da bu şekilde kızarınca pişmiş demektir. Şimdi arkadaşlar ben ilk lavaşımı buraya alacağım. Hatta biraz daha da ince açabiliriz arkadaşlar. Tavamızın dediğim gibi büyüklüğüne göre. Ne kadar ince açarsak o kadar güzel olur. Çünkü mayalı bir hamur olduğu için e, maya atmamızın sebebi de arkadaşlar daha da lavaşımızın yumuşak olması. Şimdi tekrardan hemen incecik bir şekilde açacağım ve ocağımın altını da biraz kısıyorum yufkamı açana kadar. Şimdi bu şekilde açacağım ve lavaşlarımı güzelce pişireceğim ve alacağım kabımın içerisine. Evet, ikinci yufkamı da açtım. Tekrar böyle bir çırpıyorum. Çırpmasanız da olur. Sadece böyle fazla unları gider arkadaşlar. Ve tekrardan kızgın tavamın içerisine alıyorum. Şimdi bunu da aynı şekilde pişireceğim ve e, buradaki kabımın içerisine alacağım arkadaşlar. E, üst üste dizeceğim. Daha sonra üzerini temiz bir sofra beziyle örterseniz yumuşak da kalır arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Bakın zaten yumuşacık. Böyle e, kahvaltıda ya da böyle et yemeklerinin yanında çok mükemmel oluyor. Ve böyle evde yapmamız da e, daha da güzel oluyor. Hijyen açısından da. Evet, şimdi ben bütün ekmeklerimi bu şekilde pişireceğim arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Denerseniz yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.